Ali Serter'le bugünün gündemi.
Uzman Çavuş Nurettin Tokyürek uğruna şehadete erdiği vatan toprağına kavuştu. Vasiyet ettiği gibi köyünün en güzel yerine defnedildi. Piyade uzman çavuş Nurettin Tokyürek, Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde görevliydi. yedi Temmuz iki bin yirmi ikide şehit olmuş ancak naaşı tüm aramalara rağmen bulunamamıştı. Bölücü terör örgütü mensupları tarafından kullanılan bir mağaraya yapılan operasyonda Tokyürek'in aziz naaşı bulundu. Uğruna şehit düştüğü al bayrağa sarıldı. üç yıl sonra baba ocağına kavuştu. yirmi dokuz yaşındaki Tokyürek operasyondan önce kardeşiyle yaptığı son konuşmada şehit olursam bizim köyde güzel bir yere defnedin demişti. Ticaret Bakanı Ömer Bolat Suriye'ye gidiyor. Bakan Bolat, on altı on yedi Nisan tarihlerinde İş Dünyası Çatı Kuruluşları'nın başkanlarıyla Şam'a resmi bir ziyaret gerçekleştirecek. Söz konusu ziyarette Türkiye ve Suriye arasındaki ticaret, gümrük, ulaştırma, yatırım ve enerji konu başlıkları detaylı bir şekilde görüşülecek. Ziyarette Suriye'nin ekonomik kalkınmasında işbirliğinin güçlendirilmesi, iki ülkenin ekonomik aktörleri arasındaki iletişimin ve ilişkilerin geliştirilmesiyle Özgür Suriye'nin inşasına yönelik hazırlıklarda kurumlar arası koordinasyonun artırılması konuları istişare edilecek. Ticaret Bakanı Bolat da muhataplarıyla ikili ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirecek. Bolat'ın Şam ziyareti Türkiye ile Suriye arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin dinamiklerinin belirlenmesi açısından önemli ve belirleyici role sahip olacak.
on beş Nisan iki bin yirmi üçte fırlatılan Türkiye'nin ilk metre altı çözünürlüklü yer gözlem uydusu İmece uzaydaki ikinci yılını tamamladı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, İmece'nin yeni yaşını sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla kutladı. Bakan Kacır, uydunun İmece iki ve İmece üç takım uydu projelerinin temelini oluşturduğuna dikkat çekti.
Elektrooptik kamerası, uçuş bilgisayarı, elektrikli itki sistemi ve haberleşme alt sistemleri gibi birçok kritik bileşeni tamamen milli imkanlarla üretilen uydumuz yüzde doksana erişen yerlilik oranıyla İmece iki ve İmece üç takım uydu projelerimizin de temellerini oluşturdu. Uydu teknolojilerinde gerçekleştirdiğimiz yatırımlarla ülkemizi kendi haberleşme ve görüntüleme uydularını geliştirebilen, test edebilen, üretebilen bir seviyeye taşıdık. Milli Uzay Programı hedeflerimiz doğrultusunda ülkemizi uzayın lider ülkelerinden biri haline getireceğiz.
İmece iki ve İmece üçün iki bin yirmi yedi ve iki bin yirmi sekiz yıllarında tamamlanarak göreve başlaması öngörülüyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu da Milli İlk Gözlem Uydusu İmece'nin iki yıldır gök vatanda olduğunu belirterek yerli tasarım ve milli yazılımla uzayda söz sahibi olmak için iz bırakmaya devam ediyoruz değerlendirmesinde bulundu.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in boykot çağrısı esnafı isyan ettirmişti. C H P üyesi olduğunu belirten Ankaralı hal esnafı Hamza Doğan, parti üyelik kartını kırmıştı. Esnaf Hamza Doğan AK Parti'ye katıldı. Doğan'ın AK Parti'ye katılımını AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan sosyal medya hesabından duyurdu. AK Partili Özcan, C H P'nin baskıcı zihniyetine boyun eğmeyen esnaf kardeşimiz AK Parti ailemize katıldı. Milletin değerleriyle kavga edenler değil, milletin yanında yürüyenler kazanır. Hoş geldin kardeşim, hep birlikte Türkiye'nin yüzyılını inşa edeceğiz ifadelerini kullandı. C H P otuz sekizinci olağan kurultayı için başlatılan soruşturma derinleşiyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı aralarında yolsuzluk suçlaması nedeniyle tutuklu bulunan Ekrem İmamoğlu'nun da bulunduğu seksen altı kişinin ifadelerinin alınmaya başlandığını duyurdu. Dosyada Şehit Mehmet Selim Kiraz'a yönelik tepki çeken ifadeler kullanan İ B B çalışanı Eda Ezgi Yıldız, Kemal Kılıçdaroğlu'nun özel kalemi Şükran Kütükçü, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat, C H P Parti Meclisi üyesi Ali Haydar Fırat, gazeteciler İsmail Saymaz ve Şaban Sevinç gibi isimler yer aldı. İmamoğlu'nun henüz ifadesinin alınmadığı öğrenildi. İfadesi alınan ilk isimlerden biri C H P'nin otuz sekizinci olağan kurultayının iptali istemiyle açılan hukuk davasında parti avukatlığı yapan Çağlar Çağlayan oldu. Şüpheliler hakkında MASAK raporları, S G K kayıtları, tapu kayıtları gibi birçok resmi belge talep edildi ve ilgili kamu kurumlarıyla gerekli yazışmalar yapıldı. Ayrıca şüphelilerin mal varlığına yönelik incelemeler de soruşturma dosyasına dahil edildi. Beykoz Belediye Başkan Yardımcısı ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla gözaltına alındı. Beykoz Belediyesi'ne yönelik ihaleye fesat karıştırma soruşturmasında yeni bir operasyon başlatıldı. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü bünyesinde yapılan bir kısım mal alımı ihalelerine fesat karıştırıldığı iddiası üzerine Belediye Başkan Yardımcısı Fidan Gül için gözaltı kararı verildi. Karar üzerine Gül sabah saatlerinde gözaltına alındı. Gül'ün ev ve iş yerinde de arama yapıldı. Gözaltına alınan Gül, emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Fidan Gül, Beylikdüzü Belediyesi'nin bünyesinde kreş müdürüyken Haziran iki bin yirmi dörtte Beykoz Belediye Başkanlığı'nda Sosyal Yardım İşleri Müdürü olarak göreve başladı. iki bin yirmi dört yılı Ekim ayında da tutuklu bulunan eski belediye başkanı Alaaddin Köseler tarafından başkan yardımcısı olarak görevlendirilmişti. Atina yönetimi Türkiye'nin Avrupa Birliği savunmasındaki rolünden rahatsız oldu. Yunan basını Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in Türkiye'ye Fransa üzerinden bariyer oluşturmaya çalıştığını iddia etti. Mitsotakis, Atina'ya resmi ziyarette bulunan Fransa Savunma Bakanı Sébastien Lecornu'yu Başbakanlık ofisinde kabul etti. Görüşmede ikili ve bölgesel konular dışında Avrupa savunması ve sanayine ilişkin son gelişmeler de ele alındı. Yunan News iki yüz kırk yedi G R haber sitesinde yer alan bilgilere göre Atina yönetimi Avrupa Birliği savunma sistemine katılımı ile ilgili görüşmelerde Türkiye'ye Fransa üzerinden bir bariyer kurmaya çalışıyor.
Ancak Atina'nın tüm girişimlerine rağmen Meteor füzelerinin Türkiye'ye satışını engellemenin artık çok zor bir hale geldiğini vurgulayan yayın organı, eğer Türkiye Meteor füzelerini alırsa Yunanistan'a karşı büyük bir avantaj elde edecek. Bu da hava savunmasında dengeleri değiştirecek ifadelerini kullandı. Yunan Savunma Bakanı Nikos Dendias da Fransız mevkidaşından Türkiye'ye Meteor füzesi satılmaması ve Ankara'nın Avrupa savunmasından dışlanmasını istedi. Dendias Türkiye'yi kastederek Yunanistan, Fransa'nın kararlarını verirken Yunanistan'ın güvenliğinin yanı sıra revizyonist güçlere karşı caydırma amaçlı teknolojik avantajını korumaya ihtiyacı olduğunu göz önünde bulunduracağına emindir. Yunanistan kimseyi tehdit etmiyor, aksine tehdit ediliyor iddiasında bulundu. Hükümet, dijital pazarlarda rekabetin etkin işlemesi için yeni düzenlemeler hazırlıyor. Buna göre rekabetin korunması hakkında kanunda dijital pazarlara yönelik değişikliğe gidilecek. Avrupa'da da olan geçit bekçisi kavramı yasaya girecek. Belirli bir ölçeğe ulaşan platformlar geçit bekçisi olarak nitelendirilip bir dizi kurala tabi olacak. Bu kurallarla büyük platformların kendini kayırmasının önüne geçilecek. Böylece küçük ve orta ölçekli işletmeler büyük teknoloji şirketleriyle rekabet halindeyken korunacak. Dolayısıyla tüketici refahı artırılacak. Geçit bekçilerine getirilecek kurallar dizisiyle pazar güçlerini kötüye kullanmalarının önlenmesi, adil ve yarışılabilir piyasa yapısının tahsis edilmesi, tüketicilerin refahının korunması amaçlanıyor. Rekabet Kurulu, ihbar, şikayet ya da Ticaret Bakanlığı'nın talebi üzerine veya resen geçit bekçilerinin rekabeti ihlal ettiğini tespit ederse yapısal tedbir alabilecek. Geçit bekçileri piyasaların adil ve yarışılabilir haline zarar verirse, idari para cezası üst limiti son beş yılda en az iki kez ihlal varsa iki katına kadar artırılabilecek, caydırıcılık artacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluk iddialarına yönelik bir araştırma komisyonu kurulması için AK Parti Belediye Meclisi'ne teklif getirdi. Ancak C H P'li üyeler bu teklifi reddetti. İ B B Meclisi Nisan ayı toplantılarının birinci oturumu İ B B Başkan Vekili Nuri Aslan'ın başkanlığında Saraçhane'deki belediye binasında yapıldı. Mecliste söz alan AK Parti Grup Sözcüsü Murat Türkyılmaz, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca İ B B ve iştirak şirketleriyle ilgili yürütülen yolsuzluk soruşturmasındaki iddialara ilişkin araştırma komisyonu kurulması için teklifte bulundu. AK Parti'nin komisyon kurulması teklifi C H P'li meclis üyelerinin oylarıyla reddedildi. Mecliste konuşulan bir başka konu da İ B B'nin mali durumuydu. Toplantıda söz alan AK Partili Muhammed Kaynar, belediyenin güncel borcunu açıkladı. Açıklamaya göre İstanbul'un borcu iki bin on sekizden bugüne yüzde dokuz yüz on beş arttı. Kaynar, iki bin yirmi dörtte belediyenin elli dokuz milyar lira açık verdiğine ve ihalelerdeki indirim oranlarına dikkat çekti. Ayrıca bir konser ihalesine bir milyar üç yüz kırk beş milyon lira ödendiğini vurguladı.
Kamu işçilerinin zam pazarlığı başlıyor. Karayolları, demiryolları, elektrik üretim santralleri, bakanlıklar, üniversiteler ve hastanelerin de aralarında olduğu kamu kurum ve kuruluşlarındaki altı yüz bine yakın işçiyi kapsayan iki bin yirmi beş yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmelerinde süreç işliyor. Türk İş ve Hak İş'in ortak zam talebini yirmi yedi Şubat'ta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sunmasıyla başlayan görüşmeler kapsamında taraflar saat on dörtte ikinci kez bir araya gelecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğindeki görüşmede kamu işverenini temsil eden TÜHİS'in ilk zam teklifini işçi tarafına sunması bekleniyor. Yasa dışı bahis reklamı davasında karar açıklandı. Mehmet Ali Erbil on ay hapis cezasına çarptırıldı. Mehmet Ali Erbil yasa dışı bahis soruşturmasında gözaltına alınmış, adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. üç yıla kadar hapsi istenen Erbil karar duruşmasında yeniden hakim karşısına çıktı. Mahkeme heyeti Erbil'i kişileri yasa dışı bahse teşvik etmek suçundan on ay hapis ve bin lira para cezasına çarptırdı. Erbil'in hapis cezasını erteleyen mahkeme bir yıl süreyle denetime tabi tutulmasına hükmetti. Mahkeme ayrıca Erbil'in yurt dışı çıkış yasağı şeklindeki adli kontrolünün de kaldırılmasına karar verdi. İddianamede Erbil'in kişileri reklam vermek ve şans oyunlarını oynamaya teşvik etmek suçundan bir yıldan üç yıla kadar hapis ve üç bin güne kadar adli para cezasına çarptırılması talep edilmişti. A B D'nin önde gelen üniversitelerinden Harvard, A B D Başkanı Donald Trump'ın isteğini reddetti, iki virgül iki milyar dolarlık devlet desteği kesildi. Trump yönetimi Harvard Üniversitesi'nin Filistin yanlısı protestolarıyla çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık programlarını gözden geçirmesi taleplerini reddetmesi üzerine harekete geçti. Eğitim Bakanlığı yaptığı açıklamada Harvard'ın bugün yaptığı duyuru ülkemizin en prestijli üniversitelerinde yaygın olan rahatsız edici hak sahibi olma zihniyetini güçlendiriyor denildi. Beyaz Saray geçen haftada Harvard'a antisemitizmle mücadele kapsamında hazırlanan bir talep listesini göndermişti. Bu talepler arasında yönetim, işe alım uygulamaları ve kabul prosedürlerinde değişiklikler yer alıyordu. Harvard ise talepleri reddetti ve Beyaz Saray'ın üniversiteleri kontrol etmeye çalıştığını öne sürdü. Böylece Harvard, Trump yönetiminin baskılarına karşı koyan ilk büyük A B D üniversitesi oldu. Beyaz Saray'ın talep ettiği kapsamlı değişiklikler üniversitelerin faaliyetlerini dönüştürecek ve hükümete büyük miktarda kontrol alanı bırakacaktı. Trump geçen yıl Gazze'deki savaşa ve A B D'nin İsrail'e verdiği desteğe karşı düzenlenen protestoların ardından önde gelen üniversiteleri Yahudi öğrencileri korumada başarısız olmakla suçlamıştı. Hamas, İsrail'e ateşkes şartını açıkladı. Gazze'den çekilirseniz rehineleri tek seferde bırakırız dedi.
Gazze'de silahların susması için müzakereler sürüyor. Son olarak arabulucu görevi yapan Mısır, İsrail'den aldığı teklifi Hamas'a iletti. Teklifin detayları açıklanmadı ama Hamas yetkilileri İsrail'in teklifinin çatışmayı sonlandırmayacağını belirtti. Karşı teklif sundu. Tam ateşkese olanak sağlayabilecek teklife göre Hamas, Gazze'den İsrail ordusunun çekilmesini istedi. Bu şartlar altında tüm İsrailli esirleri tek seferde bırakabileceklerini açıkladı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ise hedeflerinin tek seferde on İsrailli esirin bırakılmasını sağlamak olduğunu açıklamıştı. Söz konusu anlaşmanın sağlanması halinde kırk ila yetmiş günlük bir ateşkesin yapılacağı bilgisi de müzakere kaynaklarından gelmişti. İsrailli ailelerse tüm rehinelerin tek seferde bırakılmasını talep ediyor. İsrail on dokuz Ocak'ta başlayan ateşkesi on sekiz Mart'ta yaptığı saldırılarla bozmuştu. İ B B'nin borcu beş milyar lirayı aştı. Özel halk otobüsü sahipleri kontak kapatma kararı aldı. İstanbul Özel Halk Otobüsleri Esnaf Odası, İ B B'den ödemelerini alamadıkları gerekçesiyle kent genelinde sefer durdurma kararı aldıklarını duyurdu. Esnaf Odası, özel halk otobüsü işletmecilerinin artık dayanma sınırlarının sonuna geldiğini belirtti. İ B B'den alacaklarının beş milyar lirayı aştığını kaydetti.
Son beş yıldır özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üç ila dört aya varan ödeme gecikmeleri bizleri iflasın eşiğine sürüklemiştir. Bugün itibarıyla belediyeden toplam alacağımız beş milyar lirayı aşmıştır.
Özel Halk Otobüsleri Esnaf Odası, İ B B ile diyalog arayışlarının her seferinde oyalama politikalarıyla geçiştirildiğini de vurguladı.
Artık ne yakıt alacak gücümüz kaldı ne de şoförlerimizin maaşını ödeyecek imkanımız var. Bu nedenle önümüzdeki günlerde İstanbul genelinde özel halk otobüsleri hizmetlerini durduracağız. Ya çözüm üretilir ya da İstanbul'da toplu taşıma sistemi çöker.
Esnaf Odası'nın açıklaması sonrası akıllardaki soruysa şu: İstanbul'da toplu taşıma sistemi çöker mi?
Yolsuzluk soruşturmasında tutuklanan Ekrem İmamoğlu'nun bana bakan Mustafa Kemal Atatürk'ü görür sözlerine tepkiler sürüyor. Bu kez C H P Bitlis Eski İl Başkanı Kurultay Delegesi Veysi Uyanık ses yükseltti. Ekrem İmamoğlu'nun bu küstah iddiası Atatürk'ün büyük mirasına yapılmış saygısız bir saldırıdır dedi. Atatürk'ün adını kişisel siyasi çıkarlarına alet etme cüretini gösteren bu zihniyet C H P'nin kurucu değerleriyle asla bağdaşmaz ifadelerini kullandı.
Ekrem İmamoğlu'na baktığımızda gördüğümüz şey Atatürk'ün devrimci ruhu değil, İstanbul'da yaşanan kayyum skandalları, belediyenin kaynaklarının hesapsız kullanımı ve C H P'yi adım adım kişisel iktidar projesine dönüştürme çabasıdır. Parti yönetiminin bu rezalete sessiz kalması ise ihanet boyutundadır. Atatürk'ün partisi bir belediye başkanının kişisel egosunu tatmin etmek için kurulmadı. Bugün C H P Genel Merkezi İmamoğlu'nun bu pervasız söylemlerini kınayacak yerde adeta ona alkış tutuyor. Bu suskunluk partimizin temellerini kemiren bir ihanettir. Atatürk'ün partisini şahsi hırsların oyuncağı haline getirmeye asla izin vermeyeceğiz.
Her şey çok güzel olacak sözüyle bilinen Berkay Gezgin'in parti meclisine alınması da tartışmalara neden oldu. C H P'li Çetin Çapan, Berkay Gezgin'in hiçbir siyasi birikimi olmadan C H P parti meclisine önerilmesi ve seçilmesi, duygusal popülizmin ve medyatik hikayelerin liyakatin önüne geçtiğini gösteriyor dedi. Çetin Çapan, sokak sokak bayrak asan yüzlerce genç kardeşimiz ne olacak? Onların emeği, alın teri neden görmezden geliniyor? İlk seçim için şimdiden yüz genç vekil adayı belirlenmeli. Yoksa samimi de değilsiniz, Sosyal Demokrat'ta ifadelerini kullandı.
A B D ile Çin arasında yaşanan ticaret savaşı havacılık sektörünü de vurmaya başladı. Çin yönetimi havayolu şirketlerine Amerikan Boeing firmasıyla çalışmayın talimatı verdi. Yeni uçak alımlarının durdurulmasını istedi. Bloomberg ve Reuters'ın haberine göre Pekin yönetimi A B D'nin yüzde yüz kırk beşlik gümrük vergilerine yanıt olarak bu talimatı verdi. Ayrıca Çin yönetimi havayolu şirketlerinden A B D'den uçaklarla ilgili parça alımlarını da durdurun çağrısını yaptı. Ayrıca yükselen vergiler nedeniyle Amerikan Boeing uçaklarını kiralayan firmaların yaşadığı maliyet artışlarına karşı da yardım yolları aranıyor. Çinli firmaların bu süreçte Avrupa üretimi olan Airbus uçaklara yönelmesi ise yüksek ihtimal. Çin havacılık sektörü son dönemde hızlı bir büyüme kat ediyor. iki bin yirmi dört yılında yedi yüz otuz milyondan fazla yolcu Çin'de havayolu taşımacılığını tercih etti. Babasını darbetti. Videoya çekip sosyal medyada paylaştı. Rapçi Sansar Salvo tutuklandı. Sansar Salvo lakaplı Ekincan Arslan kliplerinde uyuşturucuya özendirdiği gerekçesiyle tutuklanmış, Mart ayında ise serbest kalmıştı. Alınan kararla birlikte rapçinin vesayeti annesi ve babasına verilmişti. Arslan babasını darp ettiği anlara ilişkin paylaşımıyla bir kez daha gündem oldu. Videolar ihbar sayıldı ve rapçi Sansar Salvo gözaltına alındı. Basit yaralama suçundan mahkemeye sevk edilen rapçi, "Pişmanım, korkuyorum, beni cezaevine göndermeyin" dedi. Mahkeme heyetinin kararının ardından rapçi Ekincan Arslan tutuklanıp cezaevine gönderildi. Hem utanç verici hem şok edici. Çocuk tacizleri başpiskoposların başına dert açmaya devam ediyor. Almanya'da hazırlanan bir rapor adeta bomba etkisi yarattı. Rapora göre Almanya'nın Bavyera eyaletindeki Würzburg Başpiskoposluğu'nda bin dokuz yüz kırk beş ila iki bin on dokuz yılları arasında iki yüz yirmi altı çocuk cinsel istismara uğradı. Rapor, Cinsel İstismarı Araştırma Bağımsız Komisyonu tarafından hazırlandı. kırk üçü Katolik din adamı olmak üzere elli bir şüphelinin en az dört yüz kırk dokuz cinsel suç işlediği belirlendi. Alman basınında yer alan habere göre Würzburg Piskoposu Franz Jung, kendi piskoposluğunda çocuklara ve gençlere yönelik cinsel şiddetin boyutunun dehşet verici olduğunu kaydetti. Almanya genelindeki çok sayıda piskoposluk istismar vakaları ile ilgili raporlar hazırladı. Danışma konseyleriyle çeşitli komisyonlar kuruldu.
Yunanistan, Rum kesimi ve İsrail elektrik hattını deniz altından birbirine bağlayacak proje bir kez daha askıya alındı. Askıya alınmasının sebebi ise Türkiye'nin itirazı. bin iki yüz sekiz kilometre uzunluğundaki dünyanın en uzun denizaltı güç kablosuyla oluşturulacak proje Çoban ve Kerpe adalarının doğusundan geçecekti. Ancak bu bölgeler Türkiye'nin deniz yetki alanları içerisinde kalıyor. Türkiye ise bu projeye izin vermeyeceğini net mesajlarla dünyaya duyurdu.
Hak ve menfaatlerimizi gözetmeyen bu tür davranışlara karşı bizim tutumumuzda bir değişiklik bulunmamaktadır. Daha önce ne yaptıysak yine aynısını yapmaya devam edeceğiz. Bu konuda ısrarlı olunmasının bir anlamı bulunmamaktadır.
Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in Netanyahu ile görüşmesinde de gündem bu projeydi. Türkiye'nin net tavrı sonrası Atina ise geri adım attı ve projeyi askıya aldı. Ancak Yunanistan'ın tavrı Rum kesimi medyasında eleştiriye neden oldu. Alfa News, Atina Türkiye'den çekiniyor manşetini attı. Filelefteros gazetesi ise Atina'nın endişeleri nedeniyle elektrik projesi hayata geçemiyor manşetiyle haberi okuyucularına sundu. Başkan Erdoğan'la bir araya geldiler. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin bahçesinde pedal çevirdiler. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, altmışıncı Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu tanıtımına katıldı. Heyetteki isimler ve sporcuları Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın destekleriyle gerçekleştirilecek olan altmışıncı Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'na Türkiye Bisiklet Federasyonu ev sahipliği yapıyor. yirmi yedi Nisan'la dört Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan bisiklet turu öncesi sporcular ve yetkilileri kabul eden Başkan Erdoğan'a kırmızı beyaz renkte bisiklet hediye edildi. Bisikletle poz veren Başkan Erdoğan daha sonra sporcu kızlara seslendi. Kabul birlikte çektirilen hatıra fotoğrafıyla son buldu.
Ali Serter'le bugünün gündemi.